Herkese merhaba, bu ağaç atı oynamak için Savurgan Oğul, bugün Diomi D2 kutusunu açıyoruz. Öncelikle kutuyu açalım, Çince ve İngilizce iki dilli kılavuz ve başka bir şey yok.
Dişi.
Her şeyden önce, makineye bakın, ekran dışbükey bir tasarım yapılmıştır. Ekranın Diomi D2 ile aynı olduğunu görebilirsiniz. Temel olarak düğmelerle aynı hizadadır. Alt kısım kademeli bir tasarıma sahiptir. Şimdi de düğmelere bir göz atalım. Çapraz anahtarlar ABXY tüm iletken yapıştırıcılardır. Normal hisli iletken kauçuk. Yumuşak ve sert. Geri kalan tuşların hepsi en geniş anlamda mikroaktüatörlerdir. Bir göz atalım. Bu makine 2,8 inç olduğunu iddia ediyor. 3,5 inçlik bir makineyle karşılaştırıldığında ne kadar küçük. Solda 3,5 inçlik bir makine var. Sağ tarafta 2,8 inçlik bir makine var. Bu siyah kenar sayesinde. Yani tüm vücudunun uzunluğu 3,5 inç ile neredeyse aynıdır. Ama genişlik çok daha dar. 2,8 inç gibi görünüyor. Siyah kenarlar büyük bir bölümünü kaplar. Ve siyah kenarlar asimetrik gibi görünüyor. Her iki taraftaki siyah kenarların genişliği farklı görünüyor. Ardından ekran parlaklığını ayarlayın. Bunun bir 114.7 sistemi olduğunu görebilirsiniz. R36S klonlarıyla aynı sistem. O zaman hepsinin taşmış olması mümkün. Çünkü hepsi aynı şemaya dayanıyor. Siyah kenarlık çok büyük. Bu yüzden çok küçük değil. Ama çok büyük değil. Bu çok zor. Kontraya bak. Düğmelere bak. Tuşlar iyi hissettiriyor.
Sadece işaretleme çok hassas değil. Birazcık tuş vuruşu. GBA ekranına bir göz atın. Ekranı görebilirsiniz. Ayrıca IPS tam görüş açısı. Çıplak gözle baktığımda. Bu ekran çok iyi. GBA oynamak için çok iyi. Arkadaki omuz düğmeleri iyi hissettiriyor. Ancak tuşlara tekrar basılıyor gibi görünüyor. Eğer sağ tuşa basarsanız, aynı anda yukarı bastırmak kolaydır. Eğer sola basarsam, aynı anda yükselmesi kolay. Sağa basarsam, aynı anda yukarı çıkmak çok kolay. PSP seviye 3 yarış. Önce ayarları yapalım. eBay çözünürlüğü. Kare atlamayı kapatın. Kare hızını açın. Tampon oluşturmayı kapat. Fena değil. Diğer 3326'larla hemen hemen aynı. Az önce pilin sadece 2000 mAh olduğunu gördüm. Bu gövdeye büyük bir pil koyamam, değil mi? PS1'i deneyin. Çok pürüzsüz olabilir. Kare hızı 60 karedir. Ops. Bu çapraz düğme sürtme hareketleri gerçekten zor ha. Genel olarak pürüzsüz.
Dövüş oyunlarını basmak zordur. Bu makinede üçüncü taraf bir ya da bir büyü sistemi. Bir tane almak için dikkatlice düşünmelisiniz. Bununla uğraşmanın hala bir yolu yok. Avantajı, boyutun daha küçük olmasıdır. Ekran 2,8 inç 480p. Genel üfe fena değil. Netlik fena değil. Retro siyah çerçeveye katlanmak biraz zor. UCD şu anda çok kötü durumda. Sesin patladığını görebilirsiniz. İşçilik fena değil. Çapraz tuşların birbirine karışması kolaydır. Temelde bu kadar. Bu makine şimdi 100'den fazla fena değil. Sonuçta, küçük ekranlı bir 3326 bulmak zor. Bu yatay tahta çay yağı mini ila 200 daha. Ve beyaz kabuk en önemli özelliği. Fiyat makul.